İçişleri Bakanlığımızın talimatları doğrultusunda şu an ülkemiz genelinde BiHareketineBakarHayat sloganıyla uygulama yapıyoruz. Buradaki temel düşüncemiz şu: vatandaşımızın emniyet kemeri kullanımı konusunda bilinçlendirilmesi. Tabii biliyorsunuz emniyet kemeri kullanımı trafik kazalarında yaralanma riskini yüzde altmış oranında azaltıyor. Bu çerçevede görevimizi yaptık. Teşekkür ediyoruz.
Vatandaşlarımızın hayati önem taşıyan hususlarda dikkatini çekmek bakımından yapmış olduğumuz bir uygulama. Gördük ki birçok vatandaşımız bu konuda hassas. İnşallah bu hassasiyet devam eder. Hayatta kalmanın çoluk çocuğumuza karşı bir sorumluluk olduğunu bilmemiz lazım. Ailemize karşı bir sorumluluk olduğunu bilmemiz lazım. Onun için alınan tedbirlere riayet etmek çok önemli bir husus. Bu konuya dikkat çekmek maksadıyla yaptığımız bu çalışmanın önem taşıdığını tekraren belirtmek istiyorum. Hayırlı olsun diyorum.